Selam MamaMoo Kingdom ailesi. Konumuz MamaMoo ne zaman geri dönüş yapacak? Bu konuda benim de bir bilgim yok fakat Mumular olarak fikir alışverişi yaparız dedim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çıldıracağım, geri dönüşü ne zaman yapacaksın MamaMoo? Farkındaysanız üyeler hep solo yani tek başına single çıkarmaya başladı. Yoksa grup yavaş yavaş ayrılmaya mı başladı? Ya da en yakın zamanda geri dönüş yapacaklar mı? MamaMoo geri dönüşü hakkında birçok kaynaktan araştırma yaptım fakat yok yok yok, sadece üyelerin solo şarkı ile alakalı bilgiler var. MamaMoo geri dönüşünü en yakın zamanda yap lütfen. Heyecanla bekliyoruz tüm Mumular olarak. Videom bu kadardı, biliyorum kısa oldu ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum MamaMoo Kingdom ailesi.